Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlarım, sizlere bugün yapımı kolay bir o kadar da gösterişli olan güzel bir battaniye modelini paylaşacağım. Bunu isterseniz bebek örgülerinde, büyük örgülerde, birçok büyük battaniye olarak da yine yapabileceğiniz güzel bir örgü modeli. Bunlar için şişte yapmış olduğumuz modelimiz için bugün kullanacağım ipler bunlar gibi, sizler farklı renkler veya farklı ipler de kullanabilirsiniz. Ben kadife iplerden örneğimizi çıkartacağım. Yeşil ve beyaz tonunda olan iplerimiz evde bulunan iplerden, diğeri de yine Tunç markasının daha önceden almış olduğum lüks kadife olarak iplerinden. Sizler farklı iplerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. İpimizin kalınlığına göre eliniz eğer çok bolsa daha ince şiş 4 numara, 3,5 numara veyahut da çok sık örüyorsanız 5 numarada kullanabilirsiniz. Bunu ördükçe sizler de fark edeceksinizdir arkadaşlarım. Bunun ölçülerini de bazen model çıkarttığımız için soran arkadaşlar oluyor. Arkadaşlar bunu 4 numara veya 4,5 numara şişten örüyorsak tabii ki yapacağınız battaniyenin büyüklüğüne göre değişir. 110 ilmek veya 100 ilmek attığınızda yeterli olacaktır. Bir 10 santim kadar 20 ilmekten veya 10 ilmekten hemen kısa bir model çalışıp onun santimini ölçtüğünüzde kaç santim büyüklükte istiyorsanız ona göre diğer ilmeklerinizi atarsanız daha da garanti olarak ölçünüz de çıkmış olur. Bazen verdiğimiz ölçüler arkadaşlarımızın kullandığı şişlere ve iplere göre de değişebilir arkadaşlarım. Onun için buradan nacizane sizlere de söylemek istedim. Buyurun hep birlikte yapımına başlayalım inşallah arkadaşlarım. Ben misina şiş kullandım burada. 4,5 numara şişler, 4 numara yaptığımız ipe göre ve kullandığımız şişlere göre de değişebiliyor arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek ilmeğimizi atarak başlayalım. Arkadaşlar bunu yeni örgü öğrenmek isteyen arkadaşlarım, sizler de rahatlıkla bu modellerden bebeklerinize veya hediye olarak yapabilirsiniz. Onun için birçok modelimizde örgüye başlamasında tekrar kolay olan teknikle göstermeye çalışıyorum. Burada bakın çok olan ipimi parmağıma sardım. Bir miktar ayırdım ipimden. Sizler yapacağınız yere göre bu ipimizi biraz daha fazla ayırabilirsiniz. Burada baş parmağımda tutuyorum bakın, diğer parmağımdaki ipimizi alarak ilmeğimizi atıyoruz. Bunun birçok tekniği var. Sizlere hangisi kolay gelirse o şekilde ilmeklerimizi atalım. Evet, Bismillahirrahmanirrahim dedik ve başladık inşallah.
Yumuşacık, çok güzel örgü modeli. Bunu hırkalarda, bebek örgülerinde, yelek ve süveterlerde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kırlentlerde, çanta, birçok yerde kullanabileceğiniz bir model. İki ve katlarından oluşan bir örnek arkadaşlar. Ona göre ilmeklerimizi atacağımız yere hesaplayalım. 2 ve katları. Arkadaşlar ben model çalışacağım için burada 22 tane ilmeğimizi attım ve iki şişin üzerine atmıştım. Tekini çıkarttım. Burada ipimizi bağlayarak düğümümüzü sabitliyoruz. Normal iplerden de yine yapabilirsiniz arkadaşlar. Biraz daha kalın olursa daha da gösterişli olacaktır. Battaniyelerde özellikle. Evet arkadaşlarım, bakın burada baştaki ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Yanındaki ilmeğimizin biraz daha altına renkli getireyim, daha rahat görünsün. Yanındaki ilmeğimizi ikisini birlikte topluyoruz. Arkadaşlar tekrar gösteriyorum. Bakın baştaki ilmeğimizi örmeden aldık. İki tane ilmeğimizi birlikte içten alarak kesmiş olduk. İlmeğimizin öndeki ilmeğimizi tekrar örüyoruz. Ve ilmeklerimizi bu şekilde bırakıyoruz. Yine ilmek sayımız burada 2 tane oluyor. Bakın burada bu sırayı hep aynı gidiyoruz arkadaşlar. Yapımı çok kolay bir model. İkisini birlikte topluyorum. Öndeki ilmeğimi tekrar örüyorum ve şişimden ilmeklerimi bırakıyorum. Hemen yanındaki ilmeklerimizin ikisini birlikte topluyoruz. Öndeki ilmeği, bakın öndekini bir daha tekrar örüyorum içinden alarak ve şişimden diğer ilmeğimi çıkartıyorum. Arkadaşlar bakın burada ilmeğimi ikisini birlikte topladım. Buradaki baştaki ilmeğimi tekrar örüyorum. Birlikte çıkartıyorum. Şişimden bırakıyoruz. Bakın burada dikkat edeceğimiz, ikisini birlikte topluyoruz. Öndeki ilmeğimizi tekrar içinden alarak örüyoruz ve diğer ilmeklerimizi bu şekilde şişimizden çıkartıyoruz.
İkisini birlikte aldık. Öndeki ilmeğimizi örüyoruz ve diğer ilmeklerimizi şişimizden çıkartıyoruz. İki tane ilmeğimizi eksiltiyoruz ve tekrar aynı sayıda bakın iki tane ilmeğimizi kestik. İçinden alarak öndeki ilmeğimizi tekrar içinden şişimizi geçirerek ördük ve kalan ilmeklerimizi şişimizden çıkartıyoruz. Yine sayımız aynı. Ön sıramızda bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. İki ilmeğimizi birlikte topluyoruz. Öndeki ilmeğimizi örüyoruz ve diğer ilmeğimizi bu şekilde şişten çıkartıyoruz. İki ilmeğimizi ördük, birlikte topladık. Öndeki ilmeğimizi ördük ve şişimizi dışarı kalan ilmeğimizi bırakıyoruz şişimizden ve en sondaki ilmeğimizi de örüyoruz. İki ve katlarından oluşan bir model. İpin kalınlığına göre biraz daha kalın şiş kullanabilirsiniz. Model daha büyük durur. Burada da arkadaşlar diğerinde başlarken bir tane ilmeğimizi örerek başlamıştık. Yanındaki iki ilmeğimizi keserken. Arkada gelişlerimizde de bakın bunu hiç almadan hemen ikisini birlikte toplayacağız. Bunun da şu şekilde arkadaşlar göstermiş olayım. Bakın bu ikili ikili oluyor ya. Arkada da ortadaki ikisini toplamış olacağız. Bu şekilde çaprazlı bir şekilde gelmiş olacak modelimiz. Dönüşte de baştaki ilmeğimizden yanındaki ilmeği ters olarak bakın önden içinden almıştık. Ters olarak içinden geçirdim. İpimi tutuyorum. Tekrar öndeki ilmeği bir daha örüyorum ve ilmeğimizi şişimizden çıkartıyoruz. Bakın ortadaki iki ilmeğimizi topluyoruz arkadaki sırada. İkisini birlikte ters olarak topladım ve burada öndeki ilmeğimi tekrar ördüm ve diğer ilmeğimizi şişimizden çıkarttık. Bakın arkadaşlar ikisini birlikte topluyoruz. Öndeki ilmeğimizi örüyorum ve diğer ilmeğimizi çıkartıyoruz şişimizden. Bunu size örgünüz nasıl kolay geliyorsa şu şekilde de alabilirsiniz. Bakın öndeki ilmeğimizi ters olarak ördük. Önden ters, arkadan düz olarak örebilirsiniz. Bunu düz sadece açık renk veya ne renk istiyorsanız tek renk de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın ikisini önde düz olarak topluyoruz ilmeklerimizi. Arkada ters olarak yapıyoruz. Öndeki ilmeklerimizi örerek bu şekilde yapıyoruz modelimizi.
Bunun düz beyazını, renklisini istediğiniz şekilde veya kalan iplerinizi değerlendirerek rengarenk sırayla da bu modeli uygulayabilirsiniz. Arkadaşlar bu modelde sadece dikkat etmemiz gereken arka yüzünde hemen başlarken ikisini birlikte topluyoruz. Önde baştaki ilmeğimizle birlikte bir tanesinden sonra topluyoruz. Bu şekilde yaptığımızda çapraz gelecektir. Bakın burada modelimiz biraz belirginleşmeye başladı. Diğer üstteki sıralarda yaptıkça daha da belli olacaktır. Ben yeşil olan ipimi bağlayayım. Tekrar üstünde renkli olarak da göstermiş olayım arkadaşlar. Arkadaşlar bakın burada da ipimizi diğer renge alıyoruz. Bunları ister düz ister rengarenk yapabilirsiniz veya iki renk. Burada örerken de arada geçirdiğimizde başta kalmayacaktır. Bağlamış olduğumuz ip. Burada renk geçişi yaptığım için normalde başlarda ilmeklerimizi örmeden alıyorduk. Burada renk değiştiğim için örerek aldım. Bu ipimi de arada getirtiyorum başta kalmasın diye. Diğer ikisini birlikte topluyorum. Öndeki ilmeğimi örüyorum. Diğer ilmeğimi şişimden çıkartıyorum. Bakın iki ilmeğimi birlikte topluyorum. Öndeki ilmeğimizi örüyoruz. Diğer ilmeğimizi şişimizden çıkartıyoruz. İki ilmeğimizi birlikte topluyoruz. Öndeki ilmeğimizi örüyoruz. Diğer ilmeğimizi şişimizden çıkartıyoruz. Bakın arkadaşlar, yaptıkça daha da belirginleşecek ve çok güzel bir model ve yapımı da çok kolay. Hiç örgü bilmeyen arkadaşlarım rahatlıkla yapabilirsiniz. Öndeki ilmeğimizi örüyoruz. Diğer ilmeklerimizi çıkartıyoruz. İkisini birlikte topluyoruz. İçinden alıyoruz. Bakın önde, içinden, arkada da ilmeklerimizi ters olarak alıyoruz. Öndeki ilmeğimizi ördük ve diğer ilmeğimizi şişimizden çıkartıyoruz. İki ilmeğimizi aldık, topladık. Öndeki ilmeğimizi ördük. Bakın arkadaki ilmeğimizi şişimizden çıkartıyoruz.
İkisini birlikte topladık. Öndeki ilmeğimizi ördük ve arkadakini şişimizden çıkarttık. Arkadaşlar bakın burada birazcık belli olmaya başladı. Üste gittikçe daha da belirginleşecek. Çok güzel bir model. Arkasına geldik. Başlarken bir tane ilmeğimizi bırakıyorduk. Yanındakini de birlikte topluyorduk. Arkada da ikisini birlikte topluyoruz. Bir yanındaki ilmeğimizi, bakın öndeki ilmeğimizi ters olarak, arkada da ters örgü yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yanındaki iki tane ilmeğimizi birlikte topluyorum. Bir öndeki ilmeğimizi ters olarak örüyorum. Önde düz, arkada ilmeklerimizi örerken ters örüyoruz arkadaşlar. Bakın ipimiz kendimize doğru. İlmeklerimizi ikisini birlikte topluyoruz. İpimiz burada. Baştaki ilmeğimizi örüyoruz. Diğer ilmeğimizi şişimizden çıkartıyoruz. Yine sayılarımız 2 oluyor arkadaşlar. Bu sırayı da bu şekilde devam ediyoruz. Kalan ilmeğimizi de yine ters olarak ördük. Tekrar renk değiştiriyoruz. Eğer sade renk yapacaksak hemen üzerinde aynı şekilde baştaki ilmeğimizi örmeden baştakini örmeden alıyoruz. Aynı renk yaparsak burada renk değiştiği için bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. İkisini birlikte ördük.
İlmeğimizden çıkartıyoruz diğerini. Bakın ikisini birlikte örüyoruz. Baştaki öndeki ilmeğimizi tekrar örüyorum ve diğer ilmeğimizi içinden çıkartıyoruz şişimizin. Bu sırayı da bu şekilde örerek devam ediyoruz arkadaşlar. Örgümüz aynı şekilde arkadaşlar. Bakın burada bir de mavi, diğer açık renkten mavi tonlarıyla çalışmış olduğum modelimizin aynı yapımı. Bunu kız için yaparsanız kız bebeklerimiz için pembe, beyaz veyahut da farklı renkler kullanabilirsiniz. Birçok renginden bu modelimizi uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Önden bir tane ilmeğimizi baştan alıyoruz ve yanındaki iki ilmeğimizi topluyoruz içinden. Bir tanesini başta örüyoruz. Yanındaki ilmeği şişimizden çıkartıyoruz arkadaşlar. Yapımı çok kolay. İki ve katlarından oluşan bir model. İsterseniz sade renk yaparak da bakın aynı rengin devamını yaparak da bir üst sırasında da kullanabileceğiniz bir model. Evet arkadaşlarım, ister bu modelimizden isterseniz düz olarak yapabileceğiniz modelimizin yapımı çok kolay. Bunda küçük bir parçayı çalışalım arkadaşlar. Yaptığınız örgü, şiş ve ipinize göre kalınlığı değişebilir. Bakın burada ikisinin kalınlığı aynıydı. Daha orantılı oluyor. Buradaki yeşil ipimiz biraz daha kalın olduğu için beyaz ipimiz, açık renk olan ipimiz biraz daha arasında dar kaldı. Ben model çalıştığım için bu şekilde uyguladım. Sizler kullanacağınız yere göre bu modelimizi istediğiniz şekilde uygulayabilirsiniz. Tekrar bir kere daha önden beyaz ipimizden göstermiş olayım. Açık renk olan ipimizden. Renk değiştirmediğimiz zaman tek renk yaparsanız baştaki ilmeğimizi önden giderken örmenize gerek yok arkadaşlar. Direkt almanız yeterli olacaktır. Şu şekilde aldığınızda yeterli olacaktır. Biz renk değiştirdiğimiz zaman baştaki ilmeğimi de örüyorum ve yanındaki iki tane ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Öndeki ilmeğimizi örüp diğer ilmeklerimizi şişimizden çıkartıyoruz. İki ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Öndeki ilmeğimizi örüp diğer ilmeklerimizi şişimizden çıkartıyoruz. İki ilmeğimizi birlikte topluyoruz. Öndeki ilmeğimizi örüp diğer ilmeklerimizi şişimizden çıkartıyoruz.
Bu sıramız bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Arka yüzünde ikisini birlikte topluyoruz. Ters olarak ilmeklerimizi, yanındaki ilmeğimizi öndekini örüyoruz. Sizin örgünüz nasıl rahat geliyorsa o şekilde önden düz, arkadan ters olarak örgümüzü örelim. Öndeki ilmeğimizi tekrar ters örüyoruz ve diğer ilmeğimizi şişimizden çıkartıyoruz. Evet arkadaşlar, sondaki ilmeğimizi de örüyoruz. Öndeki ilmeğimizi tekrar ters örüp şişimizden çıkartıyoruz. Bu şekilde önden ve arkadan örgülerimiz devam ediyor. Evet arkadaşlar, burada bakın her ikisini de sizlere göstermiş olayım. Örnek büyüdükçe daha da kendini gösterecektir modelimiz. İnşallah sizler de beğenir ve yaparsınız arkadaşlar. Sizler de kanalımıza abone değilseniz abone olarak ve beğeniyorsanız videolarımızdan paylaşırsanız memnun olurum. Kanalımıza abonelik ücretsizdir arkadaşlarım. Yapmış olduğunuz değerli yorumlar için ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Bizleri El Emeklerim 16 Instagram ve Pinterest sayfamızdan ve diğer iğne oyası ağırlıklı kanalımızın linkini açıklama bölümünde paylaşacağım. Oradan da takip ederseniz memnun olurum. Allah'a emanet olunuz. Sağlıklı mutlu kalınız inşallah. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlarım.